Pazarcık'ta geçen sene altı buçuk yaşında altmış kilo civarında ceviz aldığımız bahçedeyiz. Buraya e, pirimiz, üstadımız Seyit Mehmet Şen hocamızla ziyarete geldik. Şimdi e, kendisinden biraz ceviz dersi alalım inşallah.
Şimdi,
Evet sevgili hocam. E, hocamız Seyit Mehmet Şen.
şimdi Pazarcık'ta iyi bir bizim Ahmet Kasım'ın kontrol altında dikilmiş, yetiştirilmiş, bakılmış iyi bir bahçedeyiz.
Hocamız iyi.
Bahçe genel olarak evet sınıfı geçen bir bahçe zaten, bir şeyimiz yok. Ama böyle güzel bir bahçede bile yani insanlarımızın e, dikkatsizliğinden, alışkanlıklarını yenememelerinden,
Evet. Hocam burada e, ben danışmanlık yapmıyorum. Yani bu bahçede fidanları ben verdim. Bunlar benim evlatlar ama e, danışmanlık vaktimiz olmuyor.
hatası varsa benim değil diyorsun.
altı sene sonra buraya gelebildim. Sadece telefonla e, haberleşebildik.
Haberleşerek. Yani doğru, doğru. Peki onu öyle diyelim. Şimdi bak bu bahçede şimdi bir fidanı fidanı bir bahçe kurarken bir bahçeyi modern bir bahçe haline getiren is, öncelikle ismine doğru fidandır. Yani orada yapacağımız tarımsal uygulamalardan çok daha önce ismine doğru fidan. Bu tamam, ismine doğru fidanla bir kurulmuş bir kent bahçesi bu. Bu tamam. Fakat daha ikinci şey, modern bahçenin ikinci özelliği ismine doğru fidanı doğru bir şekilde dikmektir. Doğru bir şekilde dikimde fidanın toprakla buluştuğu yere, daha çıkarken buluştuğu yere ne diyoruz?
Kök boğazı mı diyor?
Kök boğazı, kök boğazı diyoruz. Senin hayat çizgisi dediğin şey.
Evet.
Yani güzel bir ifade. Şimdi kök boğazı mutlaka toprakla aynı hizada olacak. Kök boğazı mutlaka toprakla aynı hizada olacak.
Evet.
Eğer biz efendim alışkanlık olarak huylarımızdan vazgeçemiyoruz, yanlış yapmaya meydanız diyor, meyyalız diyorsanız kök boğazı yukarıda kalsın. Yani kök boğazı aşağıda olacağına, gövde aşağıda olacağına kök dışarıda kalsın. Yani kök boğazı yukarıda kalması demek, kök gövdesinin bir kısmının yukarıda kalması demek.
Yukarıda kalırsa belki ilk sene ölür.
Kapatır, ölmez.
Yani ölür, yok, susuz kalırsa ilk sene ölebilir.
Yok yok. Yani o ölmez. Sadece zaten zamanla işleme sırasında zaten o yine kapatılır. Yani tamam mı?
Evet.
Dolayısıyla yani biz doğru dikim yapamayız, İlla yanlışlık yapacağız, efendim bizim huyumuzdur diyorsanız kök boğazı biraz yukarıda kalsın. Ama burada baktık değil kök boğazı aşı, aşı noktası gözükmüyor. Burada aşı noktası tamamen toprağın altında. Ne kadar altında kazmayınca bilemeyiz.
Evet.
Şimdi dolayısıyla
Şimdi Allah'tan ki hocam burası taşlı ve kumlu bir toprak. Eğer kirli olsaydı bu ölmüştü şimdiye.
kurtarıyor tabii. Kurtarıyor diyorsun. O doğrudur. Doğrudur. Şimdi bu, bu güzel bahçe. Güzel bahçe, güzel iki tane dallara destek vermişler. Ee, bütün insanların da Dostlarını, bu nedir? Şimdi ağacın dostları bunlar, bu destekler. E, hepimizin desteğe ihtiyacı vardır. O bakımdan dostlarımızı seçerken de, dostlarımızla en ufak bir nizalaşmada birbirine koparken de desteğe ihtiyacımız olduğunu, gün gelecek onlara muhtaç olduğumuzu düşünmemiz lazım. Herkes herkese muhtaçtır. Anadolu insanı ne der? E, komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Külüne muhtaçtır.
Çünkü külünün içinde ateş közü vardır. Dolayısıyla kırmayalım. Bunu bir, bu vesileyle söyleyelim. Çok güzel destekler mesela, çok güzel. E şimdi burada böyle bir bahçede e, bu daha ne kadar e, ilerlemiştir, ne kadar ilerlememiştir tam bunu diyemeyiz ama baktığımız zaman mikro element noksanları var, makro element noksanlığı var, işte şey e, potasyum noksanlığı var, e, görüyoruz. Bu dallanmada bu işte şey
Potasyum noksanlığına çok güzel bir örnek mesela şu, evet.
güzel bir örnek. Bu verimliliğe güzel bir örnekte gördüğümüz zaman işte bizim e, yerli çeşitlerimizin e, genelde yabancı çeşitlerle, çentirle falan e, yarışamayışı. Ben yerli çeşitten yana olan birisiyim ama ekonomik anlamda düşündüğümüz zaman e, burada e, e, milliyetçilik efendim e, bunu yapamayız. İşte bu e, belli ki işte e, çok verimli bir çeşit ama yapraklar bir vesileyle düştüğü için de bunların beslenmesi iyi olmayacak. Belki de büyüdüğü gibi kalacak. Daha biraz önce gördüğümüz tabii yaşanmış.
O sadece orada sanki bir sıkıntı yaşanmış değil mi hocam? Yani lokal biraz.
E bir de baktığımız zaman zaten buruşmuş mesela, şu işte buruşmuş. Bunu çok yakından çekersen yapraksız olduğu zaman da ne olur?
Evet, o
Yapraksız olduğu zaman böyle olur. Yani, yani yaşanmış.
burada zaten bir antraknoz e, sıkıntısı yaşanmış.
Bir de ne diyoruz?
Evet.
Şunu hiç unutmayalım. Yapraklar, yapraklar evin mutfağıdır. Yani ağacı yapraklar besler. Toprağın üzerine baktığımız zaman ağacı besleyen yapraklardır. Bizim yediğimiz bütün e, karbonhidratları sonra dönüşen yağı, dönüşen proteini e, imal edenler yapraklardır.
Şimdi hocam bu bahçede e, özellikle biz e, şunu tartışıyoruz. Şimdi e, son zamandaki e, cevizcilerin çoğu işte iki metreden, bir altmıştan, bir seksenden dallanmayı öneriyor. Biz bir metreden e, dallanıp özellikle yerlere kadar gerekirse yerlere kadar inmesini istiyoruz. Çünkü bu bölümde daha fazla ceviz olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda sizin e, söyleyecekleriniz nedir hocam?
E, tabii şimdi, tabii şimdi, tabii şimdi yani e, bahçenin altını işleme konusunu bir kenara bırakarak neyi demek durumundayız? E, bir e, ağaç hangi meyve ağacı olursa olsun ne kadar aşağıdan dallanırsa o kadar fazla taç büyük olur.
Evet.
Biliyorsun meyve veren taçtır. Özellikle de yine güneşe maruz kalan kısımdır. Meyvenin iyi olan, kalitesi olan. Güneş ne kadar yeterli alınırsa o kadar meyve büyük olur, meyve kaliteli olur. Meyvenin şey içeriği, kimyasal içerikleri, besin içerikleri de fazla olur. Şimdi baktığımız zaman tabii cevizde biz yine kaynaklarda olsun kendi kitaplarımızda bahsetmişizdir.
Cevizi kereste için yetiştiriyorsak artık cevizin maalesef kereste için yetiştirmek kalktı. Çünkü kaplamadan çıktı, suni şeyler girdi. Cevizi normal meyve için yetiştirdiğimizde bir dallama yüksekliği seçmemiz lazım. Topraktan ilk dalın geldiği noktaya biz dallama yüksekliği diyoruz. Bunu bir metre aldığımız zaman işte on santim aşağı on santim yukarısı belki olabilir. Yani doksana iner, yüz ona çıkar. Bunu doksan aldığı zaman seksene iner, işte yüze çıkar. Ortalama biz bunu doksan, doksan metre, doksan santim alalım, seksene insin, yüz ona çıksın. Yani bir yirmi santim oynasın. E, bu tabii işte dedim ya, yani işleme durumunda, yani bir ceviz bahçesidir.
Buna çok alçak olur falan diyorlar hocam. Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Bu gelir getiren bir ceviz bahçesidir. El traktörle işler, sonra toprağı illa işleme diye bir şart yok yani toprağı.
Ya beş yaşından sonra toprağı işlemenin bir mantığı yok değil mi hocam?
Ya tabii toprağı niye işleyeceksin yani toprağı, toprağı niye işleriz biz genellikle? Yabancı otlar bizim besinimize ve şeyimize ortak olmasınlar diye işleriz. Suyuna ortak olmasınlar diye işleriz.
Evet.
Yani onların da köklerini e, herhangi bir şekilde o otları ortadan kaldırmak mümkün. İlaca girmeden bile mümkün. Yani bizim e, insanımızda çok böyle birkaç bin dekarlık ceviz bahçesi zaten yok yani bizde.
Evet.
Ya, üretici bahçeler işte.
Evet.
Mesela bu bahçe ne kadar demiştiniz?
Burada yedi yüz ağaç civarında var hocam.
yedi yüz ağaç. E, şeye böldüğümüz zaman, böldüğümüz zaman otuz, otuz yok dört yüz seksen yapar otuzda.
otuz dönüm civarında yani.
E, Demek ki işte elli, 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 tamam sekiz yüz.
elli dönüm civarında, evet.
elli dekar, elli dekardan biraz kırk beş, kırk sekiz dekar falan civarında bir bahçe var. Tamam, sekiz sekiz dikilmişse tabii bizim söylediğimiz dikilmişse.
Evet, evet, sekiz sekiz.
E, dolayısıyla böyle bir bahçe insan tabirse yabancı otlar dişiyle bile kopartır. Çünkü bundan para kazanacak yani.
Evet.
Şimdi cevizi, cevizi biz millete takdim ederken e, ne diyoruz? Bir, ceviz e, günlük günlük uzaya, aya, güneşe nereyse günlük uzaya dolmuş seferler yapılırsa cevizin önü tıkanmaz. Bunu <clears throat> hem cevizin yetiştiriciliğinde hem cevizin teorisinde hem de cevizin e, beslenmesinde e, çalışmış olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Cevizin önü tıkanmaz. E, çünkü ceviz gerçekten müstesna yetiş, yetiştirilmiş, yani müstesna şey yapılmış, yaratılmış bir meyvedir. Allah'ın özellikle yarattığı bir meyvedir. Baktığımız zaman bütün sert kabuklar hepsi güzeldir. Onlara bir şey demiyoruz. Konumuz ceviz olduğu için belki biraz <clears throat> abartılı söylüyoruz ama hepsinin büyüklüğü bir gramken, iki gramken e, cevize baktığımız zaman on gram, on beş gram, yirmi gram, yirmi beş gram e, kaliteli cevizler var. Özel özel. Onun için Batılılar zaten buna royal nut, yani nutların sert kabuklu meyvelerin kralı diyorlar zaten. Mesela Jüpiter'in meyvesi diyorlar.
Evet.
Yani ondan sonra <clears throat> bunlara. Şimdi böyle bir meyve ceviz gerçekten. Bunu iyi yetiştirirsek Niye efendim uzaya dolmuş seferleri de yapılsa cevizin önü tıkanmaz? E çünkü uzaya dolmuş seferleri yapılması demek insanların daha bilinçli olması, daha fazla ileri bilgiye sahip olması demek. Bu da insanların daha sağlıklı beslenme, beslenmesine götürür. Daha sağlıklı beslenmede de cevize, cevize e, rağbet artar. Ve benim mesela çok genel konferanslarda söylediğim bir söz vardır. Ve ben mesela elimde imkan olsa, gerçi biz satmıyoruz çünkü cevizi dünyada dünyada kişi başına en, en fazla tüketen bir milletiz biz. Bizden daha fazla kişi başı ceviz tüketen yok. Yani rakamlar ortada. Yani yetiştirdiğimiz, ürettiğimiz rakamları az bile görseniz dışarıdan biz seksen milyon nüfusta elli, elli bin ton, altmış bin ton resmi ceviz getiriyoruz. Yani normal ithalat yapıyoruz. Onun dışında bizim sınır şeylerimizden, işte Iğdır tarafından olsun, bazı sınır şeylerinden de kaçak ceviz giriyor. Yani bir bir kaçak, bir, bir malın kaçak girmesi demek değerli olmasını gösterir.
Evet.
Tamam mı? E, dolayısıyla biz
Hocam şimdi meyve konusunda, beslenme konusunda sizinle bir kere bir ayrı bir bölüm yapalım inşallah.
e, inşallah, inşallah. Şimdi dolayısıyla yani cevizin önü tıkanmaz diyoruz. İyi yetiştirmeniz kaydıyla. O zaman diyoruz ki madem ki ceviz para kazandıran bir şey. Şimdi öyle. Bir de cevizin yine üretici açısından nedir? Mesela ben bu sene boyunca, yani iki bin yirmi boyunca iki bin, iki bin on dokuzda aldığım cevizleri de yedim. Yani iki sene, iki sene. Bir sene aldım, iki sene yedim ben cevizleri. Ben çok fazla miktarda alırım.
Evet.
Eve üç yüz kilo, dört yüz kilo koyuyorum. Bütün aile, diğer aile fertlerine de verdiğim için. Ondan sonra. E, dolayısıyla nedir? Yani normal, normal bir evin camdan aşağıda şeyinde normal balkonunda, e, kapalı bir balkonunda iki sene hiçbir bozulma olmadan ben bu kendim yaşadım.
Bu Ankara için diyoruz değil mi?
Tabii Ankara
Daha sıcak bölgelerde daha çabuk belki deforme olabiliyor.
havalandırsa olmaz, nemli bölgelerde sıkıntı olabilir. Mesela bir Karadeniz kıyısı falan nemli bölgelerde belki o kadar fazla muhafaza edilmeyebilir.
Evet. Evet.
Ama Ankara gibi karasal iklimde, Türkiye'nin orta bölgesinde diyelim, Ankara, Konya'dır, ondan sonra Sivas'tır, Yozgat'tır vesaire yani. Buralarda çok rahatlıkla cevizi, bu da bu ne demektir biliyor musun? Yani ceviz üreticisi pazara muhtaç değil demektir. Yani fiyatı bulduğu zaman satar. Bunun özelliği odur yani.
Evet. Çabuk satmak zorunda değildir.
Ha, çabuk satmak. Mesela dedim ki bir yaş meyveyi, kivi mesela çok verimli bir şey, güzel bir şey. Millet girdi, yetişiyor da bizim, millet seviyor da bizim. Ama sen şimdi bekletemezsin onu. Yani o pazara muhtaçsın.
Evet.
Depoya soktuğun zaman bir depo parası vardır, bir ayrı masraftır. Depo kalitesi tutturursun, tutturmazsın. Yani cevizde onu demek istiyoruz ki. Yani o zaman diyoruz ki niye bütün bunları söylüyoruz, bu yan bilgileri söylüyoruz? E, efendim şey için söylüyoruz. Madem ki diyoruz böyle çok kazandıran bir meyve, böyle meyve ağaçlarında hiç hata olmasın diyoruz. Mesela hiç budama, dikim hatası olmasın diyoruz. Fidan hatası olmasın diyoruz. Yani ismine doğru fidan olmasın. Tamam, bunu doğru bir yerden almışlar. Ha bir de mesela şimdi çok önemlidir.
İsmine doğru fidanı nereden bulacaksın? Sen bilir misin hocam? Ya bilemeyiz. İsmine doğru fidanı ismi doğru adamdan bulursunuz. Önce adamı seçeceksin. Önce fidancıyı seçeceksiniz. Fidancıyı seçeceksiniz. Bildiğiniz fidancı. Bir de mesela çok rastlarız. Hocam o işte o pahalıdır da ben şu kadar yarı fiyatına aldım. Kardeşim ucuz etin yahnisi olmaz diyor Anadolu insanı. Ya, yarı fiyatına aldığım fidan zaten fidan değildir. Bunu hep görmüşsünüzdür. Dolayısıyla ismine doğru bir fidanı iyi bildiğiniz, dürüst bildiğiniz bir fidancıdan alacaksınız. Bu bir. İsmi budur. E şimdi bunu iyi dikeceksin. Bu mesela bu ağaç iyi dikilmemiş. Biz bahçenin epey ağacını gördük. Doğru dikilen hiçbir fidan görmedik. Yani bu kadar güzel bir bahçede hep derin dikilmiş.
Hepsi derin derin dikilmiş değil mi?
Hep derin dikilmiş.
Evet.
Bu iyice derin dikilmiş. Bazı aşı noktası yukarıda. Çünkü bir de şu var. Geçmişten bugüne gelen bilgilerde aşı noktası toprağın üzerinde olduğu zaman doğru dikim sayılır. Öyle değildir. Nedir? Kök boğazı dediğimiz fidanın toprakla buluştuğu yerde dikilecek gene. Yani etti iki. Üç. Dallanma şimdi baktığımız zaman geldik bunu özellikle seçmedik. Tesadüfen bir şeyde bir noktadan çıkmış üç tane dal.
Hocam şimdi bu konuda e, bir kat sistemi diye bir şey uydurdular. Bir deli bir kuyuya taş attı, elli akıllı çıkartamadı. Bu da önce ona uymuşlardı. Daha sonra ondan kısmen vazgeçtiler. Yani altta mesela doksan santimde yan yana olan yerden üç dört tane dal alıyorlar. Ondan sonra seksen santim bir metre boşluk bırakıyorlar. Ondan sonra bir daha dal alıyorlar. Ben bunu çok mantıksız buluyorum. Yani siz ne diyorsunuz bu konuda?
Ya benim şimdi genelde genelde öğrencilerime söylediğim şey yani bazı bazı budamaya iyi gelen şey efendim işte elmalarda falan gibi ufak ağaçlarda falan istediğin şeyi yapabilirsin. Ama şimdi ceviz gibi gerçekten şimdi bu nedir? Çentir zaten yavaş büyüyen bir ağaç. Bizim yerli çeşitlerimiz gibi değil.
Evet.
Tamam mı? E buna rağmen bunlar büyük ağaçlar bu.
U- ulu ağaçtır değil mi yani?
Ha, tabii ulu ağaçlar. Bunlarla uzun ömürlü ağaçlar. Şimdi bunlarla öyle oynayamayız. Bunlar ne yapacağız? Normal e, tabi halinde tabi halinde büyüteceğiz. Tabi halinde büyüttüğümüzde ne yapacağız? Dallar dal üstüne gelmeyecek.
Biraz seyretme yapacağız.
Tabii dal, işte dallar dal üstüne gelmeyecek. Bir.
Evet.
Yani normal insanın e, efendim kollarının tam iki tane simetrik noktada olduğu gibi. Dallar efendim dört tarafa e, simetrik bir şekilde dağılacak. Aynı noktadan çıkmayacak. Mesela bu neredeyse aynı noktadan çıkartmışlar.
Aşağı yukarı on beş yirmi santim arayla çıksın, farklı yönlere spiral gibi çıksın diyoruz.
E, tabii normalde on beş on beş hiç tabii on beş yirmi santim arayla diyelim ki en fazla, şimdi burada öyle olmamış.
Nasıl hocam?
Burada, burada aynı noktadan çıkmış.
Hepsi aynı noktadan çıkmış. Evet.
üç tane üç tane dal aynı noktadan çıkmış. Dalın bir tanesi bu sefer aynı noktadan üç tane dallanmış.
Aynı noktadan bir daha dallanmış değil mi?
Kasım şunu çek mesela aynı noktadan tekrar üç dallanmış.
Evet.
E bu şimdi bu şimdi sağlıklı bir şey olmaz. E baktığımız zaman yukarıda Yukarıda yani bir, bir daldan herhalde boş bırakılmış. O, o çıkış vaktiyle obur dal olarak çıkmış oradan.
Evet. Aşağı doğru çıkmış.
Tabii çıkmış ve tabii çıkmış ve ondan sonra ona zaten neredeyse rakip olmuş yani.
İkinci sürgün.
Şimdi dolayısıyla mesela şimdi kesimler yapılmış.
Evet.
Burada tesadüfen geldiğimiz, özel seçmediğimiz bir ağaçta. Çünkü bakılmış bir ağaç bahçe olduğu için e, özen gösterilmiş. Tamam, kabul. E, bu yani efendim şu kadar bir şey ne zarar görür? İlla zarar. Bak bu nedir? Bunun baktığımız zaman, kestiğimiz zaman göreceğiz ki bu zaten iyice kurumuş. Bunun çürüklük aşağı doğru inmiş.
Evet.
Bu kaç yılda uzun ömürlü bir ağaç olduğu kaç yılda buna zarar verir bilemeyiz ama zarar verir. Mutlaka zarar verir.
Şunu göstermiştiniz hocam demincek, ben arkadaşlara da göstereyim. Bakın şurada tırnak bırakılmış. Tırnak bırakılmış. Buradan bu kuruma içeriye doğru işliyor. İçeriye doğru gidecek.
Tabii. Şimdi nedir? Şimdi burada mesela şimdi kapatamamış. Derin, derin kesilmiş. Yani kesim, kesim budama değil. Mesela şimdi şurada yapmışlar. Tırnak bırakılmış.
Evet.
Zaten kuruma. Şimdi kurumamış ama bir süre sonra kuruyacak bu. Çünkü kapatamamış. Bunda, bunda artık kapatma işinden vazgeçmiş ceviz. Kapatamamış.
Burada güzel bir örnek var hocam yine.
Çünkü
Ee, şu normal güzel bir örnek değil mi hocam?
neyse.
Şu normal yarasını kapatmış.
Şu mu diyorsun?
Kesim, evet.
Yok, şurasını görmüyorsun. Bak, kapatma. Geç şu tarafa geç. Bir şey var. Derin kesilmiş. Çok derin kesilmiş. Ha bak. Kapatamamış.
Evet.
Çalışmış. Yani birazcık dikkat etse kapatacaktı. Bak çok güzel bir örnek şey olarak.
Evet.
Bak kapatmaya uğraşmış. Kapatamamış. Şurada kalmış şey.
Onun tam zıttına şurada var hocam. Şurada var. Evet. Bunu e, hatta şey de yapabiliriz. Kesip gösterebiliriz hocam.
Bak tabii bunu kes göster. Bak zaten nedir? Birinci aşama kuru, kuruma şurada. İkincisi buradan zaten bu gitmiş. Şimdi keseceğiz. Şimdi kes şimdi. Ben keseyim. Kes. Bak kesemiyorsun. Gitmiş.
Tamamen kuruma içeriye doğru işlemiş.
Tabii kurumuş. Bu içeri gitmiş. Bu dal gidecek yani. Şimdi dolayısıyla
O ilerideki dalın uzadığı zaman bile sıkıntı olmasını sağlayacak değil mi hocam?
tabii şimdi neyi, neyi şey yapacağız? Her kesim budama değildir. Ve her budama da zaten kesim değildir. Yani biz budamayı tarif ederken dal açma, dal kapama, yani açı büyükse kapatırız, açı darsa e, açarız. Ondan sonra nedir? Boğma deriz, bilezik alma deriz, tomurcuk koparma deriz. Her meyvede olmasa bile yani budamayı tarif ederken budama illa kesim değildir. Ama biz budamayı kesim aldığımız zaman o zaman ne olur? Her kesim budama olur. Dolayısıyla bu yanlışlar dikkat edin. Yani budama bir cerrahi müdahale gibidir.
Cerrahi müdahale gibi, tabiplerin, cerrahların müdahalesi gibidir ve sanattır. Yani cerrahların yaptığı da sanattır. Normal bir kesim değildir. Onun için normal kesim olsa biz de keseriz. Eline bıçağı, eline bıçağı alan herkes keser. Demek ki cerrahlar nasıl e, e, efendim biraz sanatkarsa iyi bir budamacı da sanatkardır. Burada yapılacak şey nedir? Yani şu sistem, bu sistem, katı sistem değil. Cevizin her ağacı, her ağaç bir bireydir. Her ağaç bir şahsiyettir. Her ağacı kendi başına düşünüp her ağaca kendi içinde iyi büyüme imkanı vermek lazım. Bizim iyi bir yetiştiricinin yapacağı, hani sulama, gübreleme, ilaçlama dışında yapacağı şey her ağaç bireydir. Yani nasıl ki ikizlere bile aynı terbiye icabını veremiyorsak, o koskoca ağaçlara, ayrı ağaçlara, çünkü bunların üstü çeşit olarak çenttir olsa da altı, her birinin altı anacı tohumdan olduğu için, yani aynı efendim üçlü bir şeyden alsanız, üçlü bir demetten ceviz alsanız da dikseniz bile onların hepsinin genetiği farklıdır. Dolayısıyla, dolayısıyla her ağacın biz teorik olarak her ağacın anacı farklıdır. Her ağacın anacı farklı. Dolayısıyla üst kısma etkisi farklı olur. Ee, şimdi yani onun genetiğine müdahale eder. Bahçede bulunduğu konum bile bu iş yapar. Baktığımız zaman ikisi arasında diyelim ki işte sekiz metre mi var burada karşı?
Evet, evet.
sekiz metre mesafe var. Ha, biri biraz daha yukarıda, biri biraz daha aşağıda. Anlatabildim mi? Dolayısıyla e, hepsinde aynı bahçe şimdi gördüğümüz zaman içine e, şeydi, çakıllı bir bahçe. Kıraç bir bahçe baktığımız zaman.
Hocam sizi bayağı terlettik. Bir ara verelim, bir su içelim. Ondan sonra tekrar e, şey yapalım isterseniz.
E, yok şey, şey diyeyim. Yok şunu diyeyim yani diyeyim. Dolayısıyla her ağaca özel olarak bakacağız. Her ağacın başına gittiğimiz zaman diyeceğiz ki ey kardeşim ben senin başına geldim, sen bir ayrı şahsiyetsin.
Bu ayrı bir şahsiyet.
Sen benden ne istiyorsun? Eğer sen benden ne istiyorsun diye gerçek manada ağaca sorsak ağaç ne istediğini sana söyler. Der ki benim şu dalımı kes, benim şu dalımı eğ, benim şu dalımı kapat. Tamam mı? Bunu söyler. Ama ağaçla konuşacaksın. Yani ağaçla konuşmak isteyenler için de Alıçla Sohbetler diye bizim çok eski hocalarımızdan biz bir iki derse girdik. Hikmet Birant'ın çok nefis e, nefis bir şeyi vardır. Alıç ağacıyla sohbetler diye bir botanik hocamızın e, nefis bir şeyi vardır. Yani bizim
Hocam e, bunu bir diğer konuda şey yapalım. Biz bunu söylediğimiz zaman bize deli diyorlar. Buna bir ara verelim. Bunu e, biraz sonra sohbet edelim. Bunu bu çünkü çok önemli.
olur inşallah.
Yani her ağaç ve ağaçlarla konuşmak.
Evet, her ağaç, her ağaç
Yani bunu e, bir su içelim ondan sonra inşallah.
olur, olur inşallah.